Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yeni klasik sandığa bakacağız. Ayrıyeten de biliyorsunuz yeni premium sandık geldi. Bunda da birazcık böyle bir açacağız, bakalım ne çıkacak bilmiyorum. Şimdi bunlardan önce tabii karşılaştırma da yapacağız. Sizce hangisi daha iyi? Klasikteki set mi iyi yoksa e, premium'daki mi? Hemen bir popülerliğimizi okuyalım. Çok fazla olmayacak yeni kişi. İ N T V, İhbinek, Ta Korkmaz, e, Anıl Bey. Şu alt kısım zaten aynı arkadaşlar. Daha önceden çektiğimiz gibi. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce bir klasiğe bakalım. Ondan sonra sandığı açmaya başlayalım. Klasik sandık arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi böyle bir aslan kafası mı, ne kafası bu, böyle bir setimiz var. Yeni klasik sandığa gelecek arkadaşlar. Değişik bir set. Yani kötü değil. Böyle Groza var. Groza tabi setle uyumlu. Groza'sı güzelmiş bu arada. Groza'yı beğendim. M on altı A dört bir şekilde bir sandıklara giriyor yani. <laughs> R P'ye, sandıklara, her yere giriyor. Kaskı bu şekilde. Yani bir setin her şeyi gelmiş. Çanta bir garip duruyor. Çantayı merak ediyorum. Aa, çanta güzelmiş. <laughs> Arkada ne taşıyoruz da böyle? Sandık taşıyoruz. Paraşüt bu şekilde. Diğer paraşüt de ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim hemen premium olayına arkadaşlar. Şöyle sandığımıza geçelim. Yeni premium sandığımız iki tane set var zaten biliyorsunuz. Bir de M iki yüz kırk dokuz geldi, yükseltilebilir. Garanti olayı yok herhalde yine. Ee, setler idare eder. Bence klasikteki daha güzel gibi duruyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi bende toplamda ne kadar klasik sandık var? Hızlı hızlı açacağız. Tekli açacağız arkadaşlar. Tekli genelde bir şey çıkıyor. Ama şimdi çıkar mı bilmiyorum. yirmi yedi tane sandığımız varmış. Açalım abi. Gelelim buraya hemen. Şunu kapatalım. Animasyonu geçiyor mu? Şöyle yapacağız. Aynen. Hadi bakalım. Umudumuz şu A K güzel bak. A K çıksa sevinirim. Tamam mı? A K çıksın abi. Setinde falan değilim. Bu arada siz açtınız mı gençler? Açtıysanız ne çıktı yorumlara da yazın. Başla.
Tabii çıkarsa. Bunu ne yapalım yani? Şimdi bu geldi ya. Bir dakika. Vazgeç diyelim. Bir gir çık yapalım. Hı, tamam. Denizaltı sırt çantası. Devam et. on sekizlik aç. Sandık bitti bu arada. Yani ne çıktı bize? Sadece şu çıktı. Bir de süsleme çıktı. <laughs> Yani yirmi yedi yirmi sekiz sandık açtık. Değişik. Hadi bir tane de onlu açalım abi. Oy. A K geldi. Güzel. A K istiyorduk. Demek ki A K çıkma şansı var bayağı. Bunu paylaşalım. Bu güzel. Sevdim yani. İstediğimi aldım diyebilirim aslında. Çok fazla şey yapmadan. Güzel güzel. Tamamdır. Vazgeç. Evet arkadaşlar. Sandık açılımı da bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım. Emre ne yapıyorsun lan? Bakıyorum.
Abicim M yirmi dörtte başlattı bunu.
Saldırı işe geçtin.
Sıkmadan öldüm.
Bak asiste gitti kilim ya. Kim çaldı benim kilimi?
üç numara güzel oynuyor sanki.
Bu mu?
Ee, biraz tam böyle dikkatli bir bakışı var. Ulan sen nereden çıktın?
Bak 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 bak, bu yeni doğmuş.
Yine asiste gitti ya. İki numara yine beleşe.
Filmi çaldı senden.
Aa bu da çaldı. Bunu da çaldılar. Çalın abi. Çal. Çal.
Çalsınlar, ne olacak ya?
Çalın abi. Kiri çalmak sana. Sen ne yapıyorsun dropta? He? Dropta ne yapıyorsun?
Drop'ta ne yapıyoruz onu yapıyor adam abi. Şimdi ben adam göremiyorum yalnız ya.
No mercy!
Deminden beri dönüyorum, adam göremiyorum. Yine bir drop.
Expired!
Ah. Acıttı.
Target down! Reloading! Cover me!
Kim vuruyor lan? Uzaklardan
Reloading! Killing spree for the red team!
sarı donlu. Çok kill çalıyorsun. Oha. Hepsi orada abi. Gümleyin gümleyin, hadi biri gümlesin.
The blue team!
Lan nasıl ölmedin bombaya ya? Bak sarı arkamda dolaşıyor. Sarı.
Target down! Cover me! Nice shot! The blue team is unstoppable!
Güzel gidiyoruz abi, güzel gidiyoruz. Oy, kötü öldüm lan. Allah Allah.
The red team!
<laughs> Adam beni öldürdü, direkt arkasına ışınlandım. Öyle bir şey olamaz. Hile gibi bir şey oldu oyunun bana yaptı.
Kill! Cover me!
Ay, indiremedim fareyi. Of. Ya adam yeni doğmuş. Allah Emre maç gidiyor. Helal. Bir anda o maç <laughs> döndü. Aman aman aman.
Maç bitti bitecek.
Aynen. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.